Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün size otomatik kapı nasıl yapılır onu göstereceğim. Müthiş bir yapım var. Müthiş bir yapımı var. Evet, malzemelerimiz herhangi bir şey blok, yani tuğla olmayabilir. İsteğe bağlı. Ben mesela tuğlayı seçtim. Redstone, ya redstone tozu, yineleyici, piston, şalte ve siyah boyalı cam. Ya siyah boyalı cam yani. İsterseniz camla da yapabilirsiniz. Bütün renkli camla da yapabilirsiniz. Bütün camlardan yapabilirsiniz ama şu incelerden değil. Bu blok şeklinde olanlardan. Şimdi gelin ilk önce yanımızı böyle koyuyoruz.
Canım benim be. Hiç bir ara ne zaman geçti?
Sonra siyah boyalı cam koyuyoruz. İki blok bırakacağız. Sonra bunu böyle.
Ne eylerse Mevlam eyler. Her şeyi güzel eyler. Ya Rabbi.
Bu ikisini de yapıştırıyoruz.
Arabam benim
Evet, bunu bir tane blokla yapabilirsiniz. İki tane de yapabilirsiniz. Yine isteğe bağlı kaç blokla piston yapacağınız. Şimdi ilk önce arkasına herhangi bir bloğumuzu koyuyoruz. Şimdi bakın.
Bugün geldi ya. Sabah
Şuradan getiriyoruz. Bunu bağladık.
yediklerimiz bile.
Arkadaşlar biraz zar zor yaptım yani, böyle bölümlerini de görmüşsünüzdür. Şu ya bayağı uğraştım.
Bugün Rabia aradı.
İzle kötü.
Buradayım İbrahim abi dedi.
Ama zor bir yapımı var yani, yapacak bir şey yok.
3 numaralı tuvalet var ya, onun yanındayım dedi. Dedim ben de bak tam üst tarafta şeydeyim dedim. Oteldeyim dedim. Gel buluşalım falan dedi. Dedim ben oraya gelemem.
Evet, şimdi böyle şuraya dakika kapatırsanız olur diyeceğim, bir dakika. Niye böyle kadar çektim?
Çok acı geliyor ya. Çok maşallah. Ama
Arkadaşlar biraz bozuluyor oyun, bakın.
olmaz öyle şey ya.
Şuraya kapatalım.
Şöyle yapıp durma.
Bakın.
İzlemiyorsun bunu.
Saçma ama. Onun üstüne koymadan dursun orada.
Bakın böyle kapalı.
Oraya o şeyin üstüne koy çocuğu.
Bakın açıyorsunuz, böyle açılıyor.
Oraya koy.
Bu kadar da bayağı uzun yani, ben zar zor yaptım. Videomuz bu kadar da umarım hoşunuza gitmiştir.
Haydi bir Tamam ya koy işte oraya.
Görüşürüz. Bay bay.